Uzun süren bir deneme yanılma yönteminden sonra sizlere paylaşmaya değer bulduğum bir kruvasan tarifiyle gelmişimdir. Uzun süren dedim de 2 kere yapmışımdır, beğenmemişimdir, paylaşmamışımdır. Bir de bir kere orijinalini yapmışımdır 7-8 sene önce. Abart bakayım gönül, ne kadar abartabilirsin. Neyse, sadede geleyim. Hamuru çok kolay, çok yumuşacık, pofur. Bak, bakar mısınız nasıl kabarmış diye. Bayılıyorum şu hamurun kabarmalarına. Neyse, böyle kat kat 18 eşit parçaya ayırdığınız hamuru aralarına oda ısısında yumuşatılmış tereyağı sürüp 1 saat buzdolabında bekliyoruz. Evet, biz toplamda 1 saat bekletiyoruz. O yüzden yapım aşaması 1-1,5 saati falan, 2 saati bekleme süresinde sayarsak hamurun 2 saatte toplamda ortaya çıkarıyoruz. Orijinal kruvasan da öyle değil, 7-8 saat sürebiliyor. Onun için bu tarifi çok kolaylıkla yapabileceksiniz. Tek hatam o 18 kat hamuru lavabonun üzerindeki sofrada açmaya çalışmam olmuştur. Akılsız başın derdine ayak çekermiş. Katlarına bakar mısınız? Bir daha oklavaya sarıp masanın üzerine taşıdım hamuru. Biraz zor oldu benim için ama neyse başardım. Yüzlerce video izleyerek bu kararı aldım. Kendi bilgimi de içine kattım. Pastacılıktaki deneyimlerimi ve bu tarif ortaya çıktı. Nasıl güzeller. Çıtır çıtır. Bakar mısınız? İçi göz göz açılmış. Yumuşacık içi. Çıtır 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 da deme de diyemedim. Çıtır çıtır dışıyla birlikte. Böyle ben süsledim onları. Harika oldu, çiçek bahçesi gibi. Muzlu çikolatalısını da yaptım. Tatlıya da çok yakıştı. Kurban olayım, Cedric'den yarışamazdık. Öyle bir niyetimiz de yok. Fransa'da şubemiz de yok. Fransa'ya gidecek halımız da yok. Eyfel'in altına gerek yok. Fareler cirit atıyor orada. Elitlerle şimdi münasebete de girmeye gerek yok. Yapın evinizde, çoluk çocuk afiyetle yiyin. Çok güzel bir tarif.